Mer.
Ha?
Ba.
Arkadaşlar.
Nasılsınız?
Ee, önceki videoda silahları değiştirmiştim. Bu defa sınırsız seni keseceğim.
Sonsuz zaman. Oğlum.
Ha, gördün mü? Silahı, senin silahın benim.
Lan oğlum bu tabi beni onu kurtarıyor. Aha. <laughs> Çok kötü. Çok kötü bir şey yaptı. Git lan buradan. Oy anam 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 anam. Anam.
Ah, ben bir Mortis'im.
Anam. Lan bıçak mermi içine geçti. Şş, oha! Aa!
Silah değiştiremezsin.
Değiştirmek var ama.
Değiştirmek yasak.
Fart.
Son bir vuruş ve knockout.
Kaç buradan. Kaç. Ama ama ne ikimiz de aynı silah seçebiliriz biliyorsun.
Aynı silah seçemeyiz. Sen bir silahla devam edebilirsin. Sadece ama sadece.
Tamam, bunu seçiyorum. Bununla devam edelim. İki tane ahmaklık. Maça maça maça. Oo adam. Ona karşı savaşmak o kadar iyi bir şey değilmiş.
Takla ata ata. Takla ata ata gidebilirim.
Sü sü. Lan. Sü. Süye. Süye what what what. Canım çok azdı. Zat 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 zat.
Öleceğim.
Lan bu ne lan?
Böyle keserler adamı.
<laughs> Zor.
Bir dakika, bir dakika bekle, bir dakika bekle.
Tamam.
Bakın.
<laughs> Yürüyüşüme bak.
Bakın. Burada. Oğlum bir dakika. Ha, burada. Burası Hristiyan bölgesi olduğunu görüyoruz.
Aga be.
Ben de e, bu böyle bu pozla bunun tepesine tepesine doğru yürüyorum. Yani böyle karalasam. Yani nasıl diyeyim? Neyse. Devam et.
Neyse bu silah, benim silahlar neden her zaman bok çıkıyor?
Bundan sonra değiştiremezsin. Bundan sonra değiştirsen hata yapmış. iki iki savaşsak.
Hmm, bakalım hangisini seçecekler.
Digger'ı evet yap.
Dur. <laughs>
Bir dakika bir dakika hazır verme. Buraya yok. Buraya yok. üç dört kişilik. Değiştirdi. Ma mavilere karşı mavi.
Tamam lan.
Şimdi o diğerinin diğerinin diğeri de pembe.
Hayır, ben turuncuyum.
Ben pembiş pembiş ben pembeyi sevmem. Ona, ona bir silah vereceğim. O, o da bu olacak. Rengini de maviş maviş yapalım.
Dur bir dakika.
Kostümünü de yapalım. Kostümü, kostümü, kost. Bir dakika, kostümü, kostümü, kostümü böyle olsun.
Dur, hala seçmedim.
Portal silahıyla beni asla kesemezsin. Duydun mu beni?
Aferin.
Bak benim takımım. Senin işin bitti H P P.
Pırt. Beni yenemezsin kardeşim. Vay.
Senin kardeşini keseceğim.
Bak.
Oğlum hanginiz kesiyorum anlamadım ama.
Ben portal cihazlıyım. Vaça.
Sen ben o zaman sen kardeş kestim.
Hop. Canımı azaltıyorsun. Zırt.
Oo, Uy.
Vay.
Senin kardeşin benim kardeşimi kesiyor.
Watch out. Gel lan.
Onu K O yaptım.
Gel portalın içine.
Gitti seninki.
Aga be. Cele, Celen varsa ölür. Jort lan.
Ona zarar veremezsin. O benim kardeşimdir.
O, o zaman ölür.
Hayır.
<laughs> Portallı. Portalladım seni.
Oğlum portaldan uzak.
Kardeşin öldü. Ay.
Hayır.
<laughs> Canın azalıyor salak.
Hayır. Seni öldürün. Oğlum portala değmedim la ben.
Kazanamadım salak. Neydin?
Öleceksin.
Watch out. Kaç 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 kaç.
Bu defa elimden kaçamazsın.
Kaç. Ben kaçar.
Ya. Aa.
Nihayet öldün. <laughs> Salak lan bu.
Aa.
<laughs> Adamı oradan buradan adamı oradan burada hesaplıyorum.
Ay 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 ay.
Hesaplandın. Huy. Kardeşim seni mahvedeceğim.
Aa, bunu öldüreceğim.
Huy. Lan ben ne gidiyorum?
Ölüyorum ben. Kaçtım. Ben kaçtım.
Huy.
Ben...
<laughs> Salak lan bu. Huy. Lamborghini. Ben lan nereye? Lan ben kendimi öldürdüm.
Hayır. Ben öldüm.
Watch. Dur seni mahveden seni.
Hayır. Öldür onları.
Zaten <laughs> şimdi sen öldün.
Seninki ke seninki geberdi.
Vay. Lan öldü.
What the?
Öldü. Biz kazandık.
What? Ben H P P senle benim.
Sen shut up. Tamam ben geldim. Zort.
Sizi bir şok edenle.
Zort. Tamam ben burada. What? Senin yapacağın işin içine.
H P P gittin sen.
<laughs> Adama yolluyorum. Bir dakika sen kardeşimi mi vurdun? Fıt. Fıt.
K oldu H P P K O.
Öldürdüm. İşimiz öldü. O, o şey oldu salak.
Evet benim kardeş. Kes onu.
Kalleş.
Evet.
Dur bir dakika.
Portallar yok oldu. Bir dakika.
Tamam de.
Sen kazandın. Kazanmak öyle kazanmakla. Kes gitsin. At gitsin. E, adıyor mu lan ona?
Ne şimdi
Gay. Oğlum o ona on olan kazanıyor. Sen çok mızmızcısın.
neyse devam.
Onu söyleyebilirim.
Hayır.
Mızmızcı.
Şimdi çiğ yapıyoruz. Bakalım V S'de kim kazanacak?
Bu defa hile yaparsam seni.
Biliyorum. Patla orada.
Oğlum o nasıl silah lan? O nasıl silah?
Sen orada
Seni öyle keserim.
pat yapacağım.
Hayır.
Sonra mahvolunca ben orada rahatlayacağım salak. Lan bana vurdun lan.
Kırmızı gelmesin.
Bana mı? Puh!
Hayır.
Sen, sen defa boss'a öyle bir vurdun. Boss öldü lan.
Ben kaçar. Hayır.
Part.
Patlama pat.
Part. <laughs> Part. Gitti lan.
Oğlum şeli misin lan sen?
<coughs> Alın orada.
Şeli misin?
Aa. Salak lan bu da. Ay, bana vurdu lan.
Ay.
Vuramadım. Seni mahvedeceğim. Salak. Vay. O zıplatıcı lan.
Ah ah he, he. Kırmızı gelmesin. Ben böyle işe.
Puh. Senin işin, işini.
Böyle silah atarız. Kırmızı gelmesin ne olur, her zaman geliyor, bir defa gelmiyor. Ama yeşil.
What?
Hayır.
Şimdi patla sen.
Seni beni senin yanına getirdi. Kırmızı gelmesin ne olur. Kırmızı gelmesin. Zor.
Lan. Ne yapacağım istiyorsun?
Gerizekalı galiba. Puf! Ben, o, ben böyle bir proyum.
Canım biraz.
Bir dakika durakla şunu. Bir dakika durak.
Sen orada uç bir.
Aa!
Salak lan bu da.
Kırmızı gelmesin. Puf!
Lan! Bu silahla asla kırmızılayamam.
Benim süper bir gücüm var. Puf!
Senin kırmızı kırmızıyla bunu nasıl yeneceğim? Seni mahvedeceğim!
Zor. Aa! Oha, sıyırdı.
Sığmadı, üzerine geldi. Ama çok. Ne yapacağım?
Ve son bir vuruş.
Şimdi. Ay anam.
Bir dakika durdurabilir misin? Bir dakika. Bir dakika. Bak ne yapacağım.
Sen <coughs>
Bak. Sen o burada öldü değil mi? Ve ben de bir dakika rengimi seçeyim. Böyle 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 böyle. Evet, ben bir kralım.
Neyse git. Hopşu.
Kırmızı gelmesin ne olur, kırmızı gelmesin.
<laughs>
What the?
Hopşu. <laughs> Vuramadı. Hopşu. Hapşuruk.
Oğlum silahım takıldı.
Sana silah sende.
Şıkıt şıkıt.
Vay.
Oğlum sarı bana zarar veremez.
Sen uçurdun ama.
Kırmızı gelmesin. Puf. Evet sarı geldi.
Ama canını azalttı.
<laughs>
Ne? Canın biraz azalsın. Git.
Oğlum bu beni uçuruyor. Evet seni keseceğim, seni keseceğim.